Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adventure Time'ın final bölümünde karşınızdayım. Önceki bölümde böyle biraz kaçmış gibi olduk ama bu bölümde olmayacak, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, gittim burayı biraz taradım, hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada anladığım kadarıyla eve gideceğiz ve portala, o portal dediğim yer şimdi sanırım işe yarayacak arkadaşlar. Biz hemen evimize gidelim. Sonra portalda da bir şeyler yaşayacağız. Arkadaşlar final bugün ya. Seri sevilmişti ya. Arkadaşlar aslında sevdim sevmedim bilmiyorum çünkü arda arda çekiyorum 1, 2, 3 bölümleri, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim evimize de. Evimiz nerede? Gel. Tamam gidelim. Hoş. Umarım doğru gidiyoruzdur. Arkadaşlar CTRL'ye basınca benim hızlı gidiyor. Gitmem lazım da. Olmuyor. Evet. Yanlış. O yolu takip etmemiz gerekti bence. Arkadaşlar şimdi bundan sonra böyle çok güzel zıplıyor ya. Hadi bakalım. Evimize gidelim. Bu arada arkadaşlar ya, keşke öldürmeseydim şu köpeği başta. Selam. Bir kere vurayım. Arkadaşlar şu anda ben 3. bölüm çekiyorum. Şöyle bir şey planlıyorum. Mesela ilk bölümü attım ya. İkinci bölümde olan 3 gün sonrasında gelecek. Öyle öyle planladım. Ya da 5 gün ne bileyim planlarım. Biz bad boys. Aha. Şeker krallığı. Bad boy baby. Evet şimdi ne yapacağız? Acıktık. En son yemek bulduk. Çok iyi oldu gerçekten de, yemeğimiz tükeniyordu. Buradan da gidiyor. Evet geldik krallığımıza. Ama biz evimize gideceğiz beyler. Şimdi size bir soru. Evimiz nerede?
Oha lan, bu ne? Kütüphane. Adventure Time Map 2. Neyse ya, bu sonunda mı gösteriyor anlamadım ki. Neyse. Şimdi biz evimize gidelim. Evimize giden yol nerede? Şu karşı mı ya? Umarım o karşıdır. Evet. Buradan gitmiştik. Evet, hatırlıyorum arkadaşlar. Doğru yoldayız. Oradan portalla bayağı bir fight yapacağız belli ki. Hala kanalıma abone değilsen abone ol ve like atmayı unutma derim kankam. Videoyu sonuna kadar izlersen çok sevinirim. Çünkü daha çok öneri çıkıyor o yüzden. Bir de 400 saat aşarız. Arkadaşlar ben böyle YouTube'dan para kazanmaya başladığım zaman böyle çekilişler falan da yapacağım bari onun için. Evet, evimiz gözüküyor. Benim evim güzel ev. Şimdi arkadaşlar kırmak falan yasak da o portalın kapısı kapalıydı. Neyse. Şuradayız. Aa, açılmış. Abi köpekçiyim de olsun. Aga be, köpek var mı? Neyse. Arkadaşlar hazır mısınız? 3, 2, 1, hop. Evet, maceraya gidiyoruz arkadaşlar. Hop, merhaba. Ne yazıyor? Buz Krallığı Prenses Bubblegum'ı kaçırdı. Wow. Kurtar onu. Evet arkadaşlar, tamam gidiyoruz ve manitamızı alıp dönüyoruz. Ananı sikeyim. Aa! Ananı sikeyim. Aa! Siktir git. Siktir git. Ne oluyor lan? Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Lan. Ne oldu lan? Olamaz. Arkadaşlar sanırım böyle ayarlanmış oyun. Şu an hapse atıldık. Çıktık. Oha lan. Oğlum o neydi? Zaten oradan sağ çıkmamak mümkün mü? Lan. Eylem bu. O merhaba. Nereye gidiyoruz abi? Lan. Kediler miyav miyav diye birbirlerine saldırıyorlar. Ne oluyor? Aha. Ah. Ne lan? Ne oluyor? Hayır abi, okçuluk seçti.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lan ne alaka işte part 2 işte arkadaşlar. Ben de alışmışım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biz? Hiçbir fikrim yok. Aslında var, savaşacağız. Başka çare yok. Abi ne yap? Arkadaşlar gerçekten savaşmak çok zor bir şey. Yani arkadaşlar o kadar rakip ben yenemem. Son kez deneyeceğim. Arkadaşlar yani başka çare yok. Oğlum nasıl lan? Heh. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar gerçekten de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunları öldürebilen yani çok nadir. Öyle işte. Daha iyi bir şey var. La evet. Hemen öyle. Hadi hadi. Ölün lan artık. Ölün lan artık. Bunlara bir şey olmuyor ya.
Ölün lan artık. Ölsene artık. Ya son sandım. Başka kalmadı. Evet arkadaşlar, buraya kadar. Oğlum nerede var lan zombi? Ses geliyor. Abicim niye olmuyor? Arkadaşlar baktım. Bir adamdan izledim nasıl yapılır diye. Arkadaşlar o da yapamadı. Yani yapacak bir şey yok. Lan. Durun lan. Kendim de. Falan. Her neyse arkadaşlar. Bu arena nasıl hiçbir fikrim yok. Böyle olunca arkadaşlar kazanılmış oluyor sanırım. Evet. Size şöyle göstereyim mekanı. Öyle bir yer. Öyle bir yer arkadaşlar. Öyle bir şey. Yok arkadaşlar. Size de böyle göstereyim mekanı. Öyle bir şey. Her neyse arkadaşlar. Adventure Time bitirdik böylece. Yani çünkü arkadaşlar nasıl bitirilir bilmiyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bu arada kanalıma abone ol lan.